Sizce efendi adam mı yoksa serseri adam mı?
İyi yönde mi kötü yönde mi? Efendi adamdır canım her zaman. Ben genelde sesimden belli oluyorsa efendi bir adama benziyorum yani.
Efendi adam olsun. Hafif birazcık serserilik olabilir. Benimkisi de efendi, çok efendidir kendisi sağ olsun. Biraz serserilik de var. Tam ortasını bulmuşum ben.
Efendi adam. Efendinin de bir serseriliği var ama çaktırmadan ufaktan da olur yani. Maç erkek mi diyorlar, ne diyorlar?
Ben serseri diyorum. Erkekliğini göstersin.
Normal hiç değil.
Yanlış yaptığımda onu fark ediyorum. Sonra efendi olmak istiyorum ama pek beceremiyorum.
Efendilikten güzel bir şey var mı abi? Sen nasıl davranırsan karşıdaki sana öyle davranıyor. Bırakın bu işleri abi, bu işlerin sonu yok. En güzel serserilik efendilik.
Her zaman her yerde efendilik.
Ne yapayım serseri adamı? Efendi olsun. O kadar efendi de durmasın canım. Biraz arada yaramazlık yapsın. Tabii <laughs> biraz da yaramazlık yapması lazım.
Çok şükür efendi adamım ben. Birisi bana küfür etti. Ben cevap bile vermedim. O rahmetli oldu. Bak ben şimdi ayaktayım.
Efendi adamın neyi cazip gelir? Ağır başlılığı cazip gelir. Serseri adam olmaz. Çünkü niye olmaz? Adam dedi serseri olmaz.
Efendi adamın her türlü şekli vardır abi. Yani.
Sonuyla zaten belli etti yani, efendi adam abi.
Serserilik de yapmak lazım arada bir.
Serseriler daha samimi oluyor. Efendiler biraz daha içine kapanık insanlar. Ghetto life.
Bence serseri. Çünkü bizde getto metto yok. Biz Sivaslıyız.
Efendi adamdır. Müddeyim ol, kaymakam ol, ne olursa olsun adam ol, efendi ol.